NormCity FC'leyiz bu hafta. Bugün adeta bir futbol şöleni izledik. Bu soğuk havada içimizi ısıttınız bu futbolla ve galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
Neler düşünüyoruz? Çok güzel bir soru. Ya şöyle diyeyim, takım zaten kalitesi ortada. Oyuncuların performansı olsun, yeteneği olsun ortada. Yeni transferimiz Melih kardeşim aramıza katıldı bugün. Doğuş zaten geçen sene playofflarda aramıza girmişti. Bugün zaten şov günü de onun için adeta.
Oğlum beni oturtturdular buraya zorla bunu.
Daha iyi olacağız, daha iyi olacağız.
Şov yapmaya gelmişti.
Daha iyi olacağız inşallah. Karşı takımın da ayağına sağlık.
Ya
Onlar da iyi mücadele etti. Biz de fazla kasmadık zaten.
Geleceğiz inşallah. Daha iyi olacağız. Kalecimiz burada şöyle diyorum, nişanlanmaya gitti Irak'a.
Kısa kes, kısa kes.
Ona burada mutluluklar diliyoruz. Bu maçı da ona armağan ediyoruz. Ve en önemlisi sponsorlarımız Onur Banlı, Raşit Bayramımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Her ne olursa olsun yanımızdalar. Ligde kalan maçlarda diğer takıma da başarılar diyorum. Kendi arkadaşlarım da diğer takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık.
Teşekkürler.
Var mı?
Sağ ol.
Bravo beyler.